Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da, Bir seni yakamadım, beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, Oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya korkular koydum, Yasaklar koydum, Bitmez, tükenmez engeller koydum. Şimdi neredesin diye sakın sorma, sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına, sen varken ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi. Böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevda ise bu cehennemin. Sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldu mu yağdım avuçlarında? Olmadı. Sevdim, olmadı. Yandım, olmadı. Taptım, olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğim gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum, git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan, çek silahını, daya sırtıma, titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi?